Çok teşekkür ediyorum güzel kızım. Çok sağ olun. Sağ olun başkanım. Oo, komutanım. Gençleşmişsin. Müdürüm. Çok sağ olun. Kahraman Türk polisi. Merhabalar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler sağ olun. Sayın Bakanımızın güveni ve de önerileri neticesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın yüksek takdirleriyle atanmış bulunduğum Yozgat ilimizde bugün itibariyle görevime başlamış bulunmaktayım. Bu vesileyle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sayın Bakanımıza ve ilimizden ayrılan görevi devraldığım kıymetli valimize şükranlarımı arz ediyorum. Allah bu görev esnasında, bu kadim kente hizmet esnasında bizi yolundan ayırmasın, adaletten şaşırtmasın. Şehidimizin, şühedamızın peşinde hak yolda dosdoğru yürümeyi nasip eylesin. Kadim bir kentten, Tunceli'den, Türkmen diyarından kadim bir kente, Türkmen diyarı, yiğitler mekanı Yozgat'a gelmiş bulunuyoruz. Allah utandırmasın. Allah şimdiden sizlerin emeği ve sizlerin desteğiyle bu kentte bizlere taş üstüne taş koymayı nasip eylesin. Bismillah diyelim, başlayalım. Hayırlı uğurlu olsun.